Beraber Bulut kuzenimle beraber Minecraft oynuyoruz. İkinci bölüm. Arkadaşlar ben fırın yaptım.
Pu.
Hemen. Ve biraz daha demir buldum. Ne vuruyor Bulut? Vurma vurma. Şimdi bak Bulut bak sana bunun yarısını vereceğim.
Gelmişti.
Ama bir elini sürdüğün an
Ne yaparım?
döverim. Tamam mı?
Ya lütfen ben alayım. Sen bana vermek istemezsen
Daş. Toprak koyayım. Toprak.
ne yaparım sen biliyor musun?
Ne yaparız?
Sen bana vermezsen, çok az verirsen sana hiçbir şey yapmam.
Toprak koyulmuyor. Yün. Yün de olmuyor. Şimdi.
Ben alacağım ya.
Alırsan yemin ederim küserim. Vallahi.
Ya lütfen ya.
Ya bu sen mi aldın o yakıtı? Yakıt gitti. Ya, ben almışım.
Ben almadım. Vallahi ben aldım.
Elleme Bulut, elleme tamam mı?
Bana o dokundu.
Sen fırına bakma, fırına bakma. Aldığın an görürsen bütün demirler benim çünkü. Sen şimdi çabuk öldürseydin kurtu. Hıyar kurt. Kurt mu neyse.
Hayır. Bak. Bize yardım etti. Ne öldü?
Vallahi yardım etmiş ha.
Ya kurt koyunlara çok kızar. Öldüreyim mi şunu?
Öldürme. Hiçbir şey vermiyor. Öl, öl.
Oha.
Hiçbir şey vermiyor bu Bulut.
Vuruyorum ama bana saldırmıyor.
O bozuk kurt.
<laughs>
Bulut bir tane videomda bir tane katil kurt tilkiyi öldürüyordu. Ben de kurtu öldürdüm. Tilkiye et attım. O da yedi tilki. Ama elimden yemedi. Hani kurtu elinden yediriyorsun ya.
Niye ben onu öldürdüm? Şu yerde düşse bunu yerdi.
Evet, niye öldürdün? Ben elimden yedim de besle dedim.
Yeah.
Şimdi Bulut demirler.
Bana 2 tane demir versene.
2 değil. Sana 3 tane vereceğim.
3 tane mi?
Bekle.
Ya nereye gitti bunlar?
Bekle, olmadı.
Ben de şuradan ev yapmaya başlayacağım biraz. Buldun. Ya 6 tane en az şundan lazım ya.
Eğer altın bulursak.
Ne diyorum? Çok da. Tamam da bak şu ne işe yarıyor sen biliyor musun?
Bu bir tane daha demir lazım bana. Ne?
2 tane demir versene bana.
Sana 3 4 tane vereceğim de. Benim acil bir tane daha demir bulmam gerekiyor.
Tamam da. Dur bir, ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Demir. Şu an valla benim demir arayışım başladı.
Bak nasıl yapılıyormuş.
Yap Bulut hadi. Lazım bize. Bir tane daha.
Kürek. Küreğim yok.
Benim küreğim var. Benim küreğim var Bulut bir tane. Hatta iki tane.
Yok yapma, ben yaptım artık, ben yaptım.
Bir tane daha. Bir tane daha istiyorum ben. O kayıktan. Yüzeriz biraz. Ha? Kayık ver hadi.
Sana da yapıyorum.
Ortaya koyulmuyor muydu? Yoksa yanlış mı biliyorum? O şuradan yapsana, şuradan araya. Şuraya kayık yaz.
Yok ben biliyorum. Dur bir.
Helalim ben.
Vallahi Bulut yaptı. At. At yap hadi.
Dur bir şunları toplayayım.
Yaptın mı da sen? Aldın mı da? Almışsın da tamam. Hadi at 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 at.
Şöyle tamam atıyorum. Atamadım.
Bulut ben şimdi kazma yapacağım. Tamam mı? Şimdi kazma yapacağım ben.
Abi şu neyle yapılıyor? Bu nasıl yapılıyor? Oha ya.
Oha lan. Ay lan dedim yanlışlıkla ya.
Oha ya.
Şaşkınlığımdan lan dedim. Değil mi Bulut?
Oha ya. Bu ne biçim bir şey? Ya oha ya. Bu ne biçim? Bu nasıl yapılıyor? Allah. Kurabiye yapmalımız lazım. Kurabiye. Ben istiyorum kurabiye. İnge.
Bulut sana demir attım. Demir attım. Karşı bak şurada demir var. 3 tane. Bulut 3 tane demir var.
Tamam.
Ne oldu? Alsana. Bak şurada.
Ha.
3 tane.
Tamam.
Şey kazma yaparsın. Ben demir kazma yaptım.
Tamamdır.
Vallahi 2 dakikada gelişiyoruz.
<gasps> Yapayım mı, yapayım mı?
Bir ev yapmadık. Yapma yapma. Bulut yapma. Sen kazma yap. Kazma daha önemli. Belki elmas falan buluruz. Şimdi bizim kömüre ihtiyacımız var da kömür nereden bulacağız?
Ben su kaynağı yaparım ama.
Bu sakın ha harcama. Oh, o demir önemli.
Bak bir şey yapayım mı?
Yapma Bulut ne olur. Allah aşkına yapma.
Bak demir yapacağım şundan. Şurayı doldurursak şunlarla demir geçiyor.
Baya baya güzel mi demir yapacağız?
Evet, bayağı bir demir oluyor.
Daha fazla mı yapacaksın?
Evet. Ha şimdi demir yapayım mı bunlardan? Çok güzel demir yapılıyor. Bak.
Lan? Aa.
Anne.
Ay ben sandım daha fazla verecek. Yani yine lan dedim senin yüzünden.
Ya abi ya.
Ya bir düzgün hiçbir şey yok mu ya? Ben ev yapacağım. Bu sen koyun öldürmeye git.
Hı. Hı.
Beyaz koyun ama. Beyaz koyun.
Vallahi.
Aa 3 demir.
Ya abi ya.
Olmuyor ben fazla sanıyorum. Bu şimdi ben bunları...
Demir kazmayı yapıyorum. Ya bence biraz daha demir bulunca bana haber ver çünkü ben bundan yapacağım ya. Lütfen. Bana versene onu.
Tamam, ben ev yaptım o yüzden aldım. Sen koyun öldürmeye git.
Ben şundan bir tane daha yapayım.
Bakayım. Tam benim biraz daha şeye bulmam gerekiyor. Benim daş balta yapmam gerekiyor. Daş.
Taş. Taş. Taş balta.
Taşım var. Şimdi.
Bence ben bir tane daha crafting table yap. Hadi. Hadi kova.
Sana attım ben.
Kova.
İşte ben taş
Makas yapayım mı? Yünleri alırız. Makas. Yünleri almak için makas. Ne diyorsun?
yok.
Bence yünleri kolayca alırız.
Şimdi Bulut benim çubuğum bir tane mi var?
Ben kova yapacağım.
What?
Şimdi ilkten ben bir çubuk yapayım.
Rüzgar, ben şunu kovadan yapıyorum artık.
Tamam.
Yapayım mı?
Yap.
Sınırsız su kaynağı yapacağım artık.
Tamam.
Sınırsız su kaynağı yapıyorum. Ha, iki tane table var. Ben şimdi sana su kaynağı yapacağım. Ku kaynağı yapacağım diyeceksin nerede? Ku ne ya?
Bekle bu dur bekle. Ben şimdi işteyim. Benim kafamı karıştırma. Tamam, taş balta yaptım. Çok iyi. Şimdi ne yaptın? Lav yok ki. Aha, Bulut şimdi ne oldu? Lav bulamayınca öldü.
Bak ben buraya sınırsız su kaynağı yapmaya çalışıyorum.
Öldü. Şimdi benim daş baltam var. Şimdi daş.
Taş.
Ben daş diyorum. Şimdi hemen şu ağacı alalım. Zaten bu balta kırıldığında taş baltaya gideceğim. Daş. Daş bence daha güzel. Daş. Aa, gitti.
Bon.
Vallahi gitti.
Ta. Ta'dan da ta.
O abi bunu çok hızlı kırıyor.
Sınırsız su kaynağı yaptık.
Tamam.
Bak bak. Çok güzel. Oldu.
Oha.
Sınırsız su kaynağı böyle yapılır abi.
Vallahi su içeriz ha.
Evet. Şişe nasıl yapılıyor onu öğreneyim mi şuradan?
Şişe mi?
Evet.
Ne şişesi? Ya ne şişesi Allah aşkına ya.
Su şişesi işte o zaman.
Bu şimdi. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Ben böyle kalmıştım. Şimdi hemen başlayalım. Nereye gideceğim? Ya elma verdi ağaç.
Farkında mısın?
Ne yapıyorsun? Ne yapmışsın? Bu su ne alaka? Oha. Bu oyun bug'ını yaptı.
Evet.
Aa, bu tuşu bozacağım. Neyse.
Bozamazsın.
Şimdi ben biraz daha şey yapmıştım.
Oyun.
Şimdi hemen bunu bu. Ya bu ne biçim oyun? Ne biçim? Ne yapıyorsun?
Bay bay. <laughs>
Aa, elma attım. Elma. Yiyeyim bunu. Yiyeyim mi?
Yeme. Öldür.
Attım. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya Allah aşkına bu ne biçim yapıyorsun ya? Arkadaşlar biraz ses olabilir çünkü biz anneannemdeyiz. Ne yapıyorsun Bulut? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani bak.
Bak hadi el savaşı, el savaşı, el el. El el diyorum, kafa savaşı değil.
<laughs>
Aa.
Benim canım gitti çok. <laughs>
Ulan senin ne kadar canı var? Tamam tamam vazgeç vazgeç. Kılıç yok, kılıç yok, kılıç yok, tamam kılıç yok. Tamam sabitim. Kılıç yok. Kılıç yok. Team team.
Bak sen bana bir daha
Team team team. Team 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 team. <laughs>
bak, biraz saldırırsan kılıcla kafana 2 tane vururum. 3 tane vururum, ölürsün.
Ben de demir kazmayla veririm. Demir kazmayla. Da da da. Versene bir su içeyim. Versene bir su içeyim. Ne vuruyor? Versene bir su içeyim diyorum.
Al suyu iç.
Nereye attın?
<laughs>
Madenin içine girdi. Madenin içine girdi. Madenin içine girdi. Şapşirik.
İçine gir.
Toprak en azından emiyor. Toprak emiyor baksana.
Bakayım.
Ha bu ne yapıyorsun ya? Emmesi geçti şimdi toprak verecek. Ne yapıyorsun bu? Bir daha yapma ne olur. Ya bu boğulduracaksın. Bu eğer yaparsan küserim. Tamam. Vallahi Bulut küserim.
Sen çok sürdün. Maden suyla biraz.
Ya yapma yapma.
Ya maden biraz suyla kaplansın da temizlensin.
Tamam. Ben vallahi hiç kılıç yapmamışım ha. Kılıç yapayım bir tane.
Şu kaynağı çok güzel oldu değil mi?
Tamam.
Kaynağı çok güzel.
Şimdi hemen şun ay yan evet şöyle. Bir tane kılıç.
Maden suyla oldu.
Tamam tamam anladık.
<laughs>
Bir tane daha yap. Bir tane daha yaptım.
Tamam da bir baksana. Neyle oldu?
Bakayım bakayım dur.
Maden suyla doldu.
Gördüm gördüm.
<laughs> Oley Yavuz!
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne
Bak kılıcımla öldürürüm. <laughs> Lan dur! Vallahi öldürürüm. Öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Ya hayır.
Öldü. <laughs>
Ben çıkacağım şimdi ya. Allah Allah.
Bütün eşyaları zaten orada buldu. Ellemedim ellemedim. Bütün eşyaları niye çıkıyorsun?
Ben gidiyorum ya.
Bütün eşyaları aldım.
Bana ne?
Almadım ki. Baksana bütün dünyaların eşyası bu ne be? Kova da buluyorsun. Hadi hadi.
Artık.
Vallahi eğer bir adımını atmazsan buraya senin kılıç manyağı yaparım. Hadi gel.
Hayır.
Küserim.
Yeni harita yap ama.
Küsüyorum.
Geliyorum.
Gel. Şu eşyaların hepsi şurada. Bak hiçbir şeyini almadım.
Bak bir de öldürdüğünü görürsem, bak oraya gelirsem seni şimdi öldürürüm.
Neredesin? Neredesin?
Geliyorum.
Nerede doğdun?
Haritanı açsana.
Ha. What? Oğlum sen yolun en başına gelmişsin.
Niye benim evim böyle?
Bulut baksana.
Sen
Bulut bak şöyle şöyle gel şöyle şöyle. Dön. Dön.
ya yeni harita yapıyorum.
Neyse bak merak etme dur. Bekle ben geliyorum şimdi. Şöyle döndük. Şuradan gelmişsin.
Bulut, eğer çabuk olmazsak senin eşyaların yok olacak. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor.
Yok olmuş bile.
Yok olmadı bak.
Bak ben beyaz şeyler yok olmuş.
Bak hızlıca geliyorum ben.
Bu çık çık bu çık çık bu.
Senin elin niye böyle?
Ya oyun bak olmuş. Ya bilmiyorum. Bu silah tutma eli. Niye böyle ki benim?
Koş koş koş.
Koş koş.
Koş koş koş. Bulut döndü arkadaşlar. Bulut'a yardım ediyor. Arkadaşlar Bulut döndü, hemen eşyalarını alıyor. Bulut şu kovanı al, kovanı. Bulut özledim eşyalarını.
Açıyorum. Çok özledim.
Neyse.
Bebeklik eşyalarımı çok özledim ben.
Hadi hadi şunları da al, şunu da al, şu kovayı da al. Kovanı almadın. Şimdi ben birazcık eve başlayayım arkadaşlar.
Nerede? Aha.
Eve hemen başlıyorum. Hemen başlıyorum hop. Küçük küçük. Bulut benim için şey yapar mısın?
Benim kazmam nerede?
Ne?
Taş kazmam sen almışsın.
Yo bekle vereyim dur. Bulut bekle. Ah attım. Dur bekle attım. Atamadım be. Attım.
Heh. Evet.
Çok fazla koydum.
Bak bir de öldürdüğünü görürsem ben de seni öldürürüm.
Ya bu tehdit etme.
Haberin olsun ya. Haberin olsun.
Küçücük küçük yaptım biraz, olur mu? Bulut olur mu?
Yok.
Birazcık küçük yaptım.
Biraz daha büyük yap.
Ya birazcık küçük ev olsun ha. Olmaz mı? İki yatak koyarız yan yana, bir tane sandık koyarız, bir tane şey koyarız. Olmaz mı?
Table koyarız. Bitti. Ben şu evin içine biraz şununla doldurayım.
Ya bu su da olursa vallahi çok güzelim. Çık. Ondan <laughs> arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla isterseniz çekerim.
Wait.
Bu ne yapıyorsun Allah aşkına? Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bir de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.